Selam herkese, merhabalar Burçmanya'nın değerli İkizler Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. Bu hafta göstermiş olduğunuz performanstan dolayı tebrik ediyorum sizi. Şimdi İkizler Burcu'nun özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Tüm İkizler Burçları ya da işte İkizler Burcu sevgilisi, eşi, çocuğu olanlar ya da işte patronu olanlar, herkes bu konuyu izleyecek, bu videoyu izleyecek. Ama öncesinde Koç, Boğa yok. Sonrasında Yengeç, Aslan yok. Şu anlık yok onların özellikleri. Neden sadece İkizler Burcu diye soracaksınız. Arkadaşlar biz şöyle bir şey yaptık BurcManya olarak. 31 Temmuz 6 Ağustos 2023 haftalık burç yorumunda en çok hangi burç yorum alırsa o burcun özelliklerini anlatacağımdan bahsetmiştim ben ve en çok yorumu İkizler Burcu yaptı. En çok beğeni de zaten hani İkizler Burcu ile Terazi burçları kafa kafaya gidiyorlardı. O zaman beğeniye bakacaktım. Yine İkizler Burcu öndeydi ama İkizler Burcu yaptığı yorumlarla başarılı oldu zaten. Tebrik ediyorum dolayısıyla kendilerini. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim aldınız ama eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız ve yapacağımız yarışmalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yeniden yeni bir yarışmayla yine sizlerle birlikte olacağım ben çünkü. Şimdi lafı fazla uzatmadan sevgili İkizler Burcu'na vermiş olduğum sözü tutacağım ve İkizler Burcu'nun özelliklerinden bahsedeceğim. İkizler Burcu acaba nasıl kişilikler, nasıl insanlar, neler yaparlar, neler yapmazlar? Sevgili ikizler meraklıdırlar arkadaşlar. Zekidirler. Hatta 12 burcun en zekisi oldukları da söylenebilir. Harika düşünürler olan değişken varlıklardır. Tek bir yerde kalma eğilimindedirler. Başkalarını kendi düşünce ve inançlarını kabul etmeye hızla ikna edebilen oldukça önemli bir yeteneğe sahipler kendileri. Öte yandan ikizlerin bir konuya veya bir bireye bağlanma konusundaki isteksizliği onlara kabalık izlenimi verebilir. Yani işte mesela bir ikizler burcuyla birliktesiniz ama evlenmek istemiyor. Siz onun bu davranışını kabalık olarak düşünebilirsiniz ama o aslında bağlanmaktan korkuyor. Hayatın temel yönleri üzerinde kayma eğilimi gösterebilirler. Bu nedenle de zaten çift karakterli olduklarından da bahsediliyor İkizler Burcu'nun. Öyle olup olmadığını anlatacağım şimdi size. İkizler kişiliği çok eğlencelidir, sosyal ve dışa dönük burçlardır. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Neden güldüm? Güldüm çünkü yanlış bir şey söyleyecektim neredeyse. Son anda toparladım kendimi. Ancak diğer burçlar gibi İkizler Burcu'nun da kusurları var, yok değil. İkizler esnek, dışa dönük ve zekidir ve onlar etraftayken asla sıkıcı bir an olmaz. Ama kusurları neler diye baktığımızda kararsızlık, dürtüsellik, güvenilmezlik ve meraklılık İkizler Burcu'nun kusurları arasında yer almaktadır. Bu nedenle bir İkizler Burcu'nu ifşa etmeyin. En içteki en derin korkularından biridir bu zaten. İkizler Burcu sürekli olarak yeni şeyler denemeye isteklidir. Bu da kendilerini harika aşıklar yapar. Ama sürekli yeni şeyler denemeye istekli oldukları için deneme konusunda yeni insanlardan da bahsedilebilir. Son derece hevesli ve eğlenceli olurlar. Bu da onları harika arkadaşlar yapar. Bununla birlikte sabırsızlıkları nedeniyle bireyler meşgul olmaktan korkabilirler veya tereddüt edebilirler. Çok sabırsız insanlardır İkizler Burcu ama ve lakin yükselen burcundan etkilenebilir. Bazı İkizler burçları vardır ki o kadar rahattırlar ki arkadaşlar şöyle otururlar televizyonun karşısına beklerler, beklerler. Sabahtan akşama kadar oturabilirler onlar o televizyonun karşısında. Dolayısıyla yükselen burçlarından da etkilenebilir insanlar. Doğum haritası burada çok önemli. İkizler ilişkilerinde açık ve sadık iletişim ararlar. Kendilerine açık ve sadık olunmasını isterler. Entelektüel olarak uyumlu ve eğlenmeye istekli bir partner isterler. Kendileri gibi olsun isterler. Uygun eşi keşfettiklerinde oldukça sadıktırlar. Yani aldatmazlar kolay kolay. Arkadaşları ve akrabalarıyla çok zaman geçiren oldukça sosyal insanlardır İkizler Burcu. İş bağlantılarına baktığımızda verimli liderlik ararlar. Koordinasyon eksikliği varsa İkizler Burcu uzun mesafeli arkadaşlıklarıyla iletişimi kaybetmeye eğilimlidir. Eğer koordinasyon eksikliği söz konusuysa, bir uyum yoksa. Aile ikizler için çok önemlidir ancak onlar için bir stres kaynağı da olabilir. İkizler Burcu ailesinden çok fazla etkilenir ve hatta bazen kendi kararlarını vermez arkadaşlar. Onun yerine de ailesi karar verir. O kararı kendi kararıymış gibi uygular. Bazen bir çocuk gibidir. Yani bir İkizler Burcu düşünün. Sonra ailesinden etkilenen bir İkizler Burcu olduğunu düşünün. Kendisine söylenen bir söz için oturup ağlayabilir mesela. Öyledir maalesef gerçekler.
Kayıtsız olma dürtüleri aile yükümlülükleri tarafından engellenebilir. Sorgulayıcı ruhları, esneklikleri ve dürüstlükleri nedeniyle ikizler mükemmel zanaatkarlar, yazarlar ve yayıncılar olabilirler. Çünkü onların yönetici gezegenleri Merkür, iletişim gezegeni aynı zamanda, dolayısıyla iletişime yönelik işleri çok rahat yapabilirler. İkizler iş yerinde yaratıcı ve coşkularıyla tanınırlar. İlginç hikayeler keşfetmeyi ve anlatmayı severler. Belirtmiş olduğumuz tüm ikizler özellikleri aynı zamanda onları mükemmel satıcılar da yapar. İletişim gezegeni Merkür de İkizler Burcu'nu iyi satıcı haline getirebilir. Sonra satıcı derken zaman zaman gerçekten satıcı da olabilirler, satabilirler <laughs> sizi. Bir anda bakarsınız satılmış. <laughs> Yani satılmışsınız. İkizler mükemmel kişiler arası becerilere sahiptir ve zekice kelime oyunlarında mükemmeldirler. Konuşurlar ve konuşmalarıyla insanları etkileyebilirler. Bu da onların başkalarını kazanmalarını kolaylaştırır. İstedikleri yönde tabii, olumlu ya da olumsuz. İkizler bunun bir sonucu olarak mükemmel yönetici olabilir. Gayretleri meslektaşlarını motive eder ve zekaları onlara iş arkadaşlarının hayranlığını kazandırır. Zeki burçlardır. Fevri davranışları nedeniyle çabuk cesaretleri kırıldığı için derin görevlere odaklanmakta iyi değildirler. En iyi finansörler veya ekonomistler değildirler. İletişim çünkü onların alanıdır daha çok. Coşkularını kaybetmeden görevden göreve geçebildiklerinde en iyi şekilde çalışırlar. Odaklanma sıkıntıları olduğu için. Deneyimsizliğe yol açabilecek parlaklıkları nedeniyle çok metodik de olabilir ikizler burçları. Yer değiştirmek veya iş değiştirmek gibi kritik kararlar alırken endişeli ya da korkmuş hissedebilirler İkizler burçları buna ek olarak. Evet, İkizler burcu için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu çok genel bir İkizler burcunun özellikleri videosuydu. İlerleyen dönemlerde yine buna benzer videolar yapacağız. Buna benzer yarışmalarla ama çok detaylı anlatacağız. İkizler Burcu kadını nasıldır? İkizler Burcu erkeği nasıldır? İnsanları nasıl etkiler? Bunları teker teker anlatacağım. Bir İkizler Burcu'nu nasıl etkileyebilir? Bir başkası İkizler Burcu'na hangi hediyeler alınır? Takipte kalın arkadaşlar. İkizler Burcu'na dair tüm bilgileri öğrenebileceksiniz. Kanalımıza abone olup sonrasında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Tekrar tebrik ediyorum İkizler Burcu'nu. Yarışmamızın kazananı oldular. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Burçmanya'dan ayrılmayın. Hoşçakalın.